Hatay'ın İskenderun ilçesinde etkili olan lodos sahil bandını adeta söktü attı. Kuvvetli dalgayla denizden gelen devasa plastik boruları Atakaş Camii arkasında ihata demirlerine, aynı güzergahtaki aydınlatma direklerine zarar verdi. Doğu Akdeniz etkisi altına alan kuvvetli rüzgar lodosla yükselen deniz, İskenderun'da sahil bandını sular altında bırakırken, kuvvetli dalga ile balıkçı barınağından Yelken Kulübü'ne kadarlık kıyı bandına büyük zarar verdi. Kuvvetli dalga ayrıca denizden gelen 25-30 metre uzunluğunda 2D plastik boruyu da Atakaş Camii arkasında kıyıya savurdu. Borular caminin arka ihata demirlerinin üzerine çıktı. Yürüyüş yolundaki 3 aydınlatma direğini kağıt gibi büküp yıktı. Aynı borudan AVM karşısı ile Petek Pastanesi yakınında da karaya vurduğu gözlendi. Yaşanan tahribatı görenler ise şaşkına döndü.